Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar e, kumbaramda kaç para var videosunu çekeceğiz. Şöyle arkadaşlar penseyle falan filan şöyle görüyorsunuz ki boşalttım. E, hemen şöyle hemen ilk önce kağıt paraları sayalım. Bayağı var, hatta bir sürü bozukluklarla var. Şöyle hemen yüz, şöyle iki yüz liramız, şöyle iki yüz liramız. Bunu tekrar köşeye koyalım. iki yüz. Hatta arkadaşlar tekrar kumbaraya koyalım ya. Aynen. Şimdi olmasın iki yüz. Şöyle iki yüz arkadaşlar. iki yüz. Şimdi daha sonra elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, aynen yüz. Etti üç yüz, üç yüz, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, yetmiş beş. Yani üç yüz yetmiş beş lira aynen. Şöyle kağıt paralarımızı üç yüz yetmiş beş lira, bunları da şuraya koy. Hatta şuraya koyayım arkadaşlar. Kağıtlar yırtılır biliyorsunuz ki. Şöyle şunu şöyle koyayım. Bunları da çıkarayım. Şu anda totalde üç yüz yetmiş beş liramız var. Şimdi demir paralara geçelim hemen. Aynen, bir dakika şunları çıkarayım. Şimdi hemen şöyle koyalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hatta ilk önce demirlerden başlayayım ya da aynen. Şu an sıfır liramız var. Şöyle. Hemen şunlar. Şöyle on T L. Bugün arkadaşlar bu paralar say say bitmeyecek. Ben size onu söyleyeyim. Kamera görüyorsam tam şöyle biraz daha. bir, üç, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şöyle arkadaşlar bir on lira daha etti otuz. On üç. Şöyle bir on lira daha. Şöyle. Tamamdır. Şurada. Şimdi bu elli kuruş, yirmi beş kuruşları hemen şöyle bir köşeye koyayım. Onları en son sayacağım ben.
Bunlar en son sayılacak olan paralar diyorum. Bu şekilde. Bunlar da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şöyle hemen bir on T L'miz daha oldu. Şöyle şunları arkadaşlar hemen şöyle koyayım. Hepsini saydıktan sonra göstereceğim. Şöyle hemen arkadaşlar yerim dar olmasın diye şuraya koyuyorum. Şu bölgeyi şuraya koyuyorum hemen. Bir. Şöyle. Ah. Şöyle. Bunları da tripodun şöyle altlarına koyalım. Videomuz daha dört dakika olmuş. Gayet iyi. Bir, iki. Arkadaşlar şurada bir ışığım var. Işığımı koydum ki video tam bozulmasın. Düzgün çekebileyim. Ben de şöyle daha bir sürü var arkadaşlar. Daha bir sürü var. Şöyle arkadaşlar on beş Temmuz parası. Neymiş bu? on beş Temmuz şehitler ve gazi anısına bir, bir T L'si. Şöyle görebiliyor musunuz bilmiyorum ama Türk bayraklı. Bir. Şöyle. bir, iki, üç, dört, beş, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Aboneliklerinizi bekliyorum. Her abonede bir video gelecek arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar daha sık sık videoları beğenin, izleyin. bir, iki, üç, dört, beş. Arkadaşlar normal böyle vlog tarzları şöyle para saymadır. Normal vlog tarzı videolar mı gelsin yoksa oyun videoları mı? Onları da mutlaka yorumlarda belirtin. Ben de ona göre sayımızı bilerek bir videolar çekeyim. Bir. Şöyle bir dakika. Şöyle ellerimi kat. Bir, iki, üç. Ellerimi kattım derken yanlış anlamayın. İki. Tamamdır.
Arkadaşlar isterseniz ben hemen şu paraların hepsini bir sayayım. Hepsini şöyle şöyle yapayım. Ondan sonra videoya devam ederim. Videoyu iki dakikalığına durduruyorum hemen. Evet arkadaşlar, sayabildiğim kadar saydım. Ee, devam ediyorum hala. Bayağı saydım arkadaşlar. Şöyle bir, iki, üç. Şöyle arkadaşlar. Daha hemen şöyle. Arkadaşlar yani sabahtan beri sayıyorum. Dinlenmedim bile. Saymaya devam ediyorum çünkü bayağı var arkadaşlar. Yani buradan bir bin, bin T L çıkar. Net söyleyeyim. Bir şu elli kuruşları arkadaşlar ayıracağım. En son sayacağım bunları. Şöyle şuraya koyayım. Bayağı yanına koyayım. Şöyle. Arkadaşlar bu arada yani daha e, tam bilmiyorum ama YouTube bazı videolarında, yani YouTube'un bazı videolarında arkadaşlar, mesela ben P U B G New State bilen videomu bilenler bilir arkadaşlar. O videoda reklam çıkıyor. Bir. Nedenini tam bilmiyorum. Hadi arkadaşlar şu karam para kazanma butonu bir açılsa arkadaşlar ne güzel olur be. Para kazanma butonuyla arkadaşlar ilk önce e, yeni bir güzel bir telefon veya herhangi bir cihaz alıp daha sonra da arkadaşlar e, ilerleyen vakitlerde U C çekilişleri yapacağım. Her hafta sonu arkadaşlar ya da her hafta içi bir altı yüz U C. Yani arkadaşlar hadi gözünüzü seveyim. Her şey arkadaşlar sizin için ya. Her şey. Bakın her şey. Gözünüzü seveyim arkadaşlar. Bir abone bir like ya. Ücretsiz zaten. Paralı olsa ben size yaptırır mıyım? Ücretsiz arkadaşlar. Hadi.
Artık dilim damağım kurudu, bir su içeyim. Hadi arkadaşlar bir. Şöyle. Şu elli kuruşları da şöyle ikişer ikişer ayırayım. Şuraya şöyle. Arkadaşlar handcam ee, videosu isteyenler yorumlara yazsınlar yani P U B G Mobile'ı şöyle nasıl oynadığımı yorumlara yazın. O video gelsin mi diye. Evet arkadaşlar hepsini yaptım. on, yirmi, şöyle yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, doksan, yüz, yüz on, yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk, yüz elli, yüz altmış, yüz yetmiş, yüz seksen, yüz doksan, iki yüz, iki yüz on, iki yüz yirmi, iki yüz otuz, iki yüz kırk, iki yüz kırk, iki yüz elli, iki yüz altmış.